Mikrofonu kapalı unutmuşum. Has siktir. Neyse, evet arkadaşlar, bugün BeamNG'de e, yapmış olduğum ve neredeyse bitmiş olan Peugeot iki yüz altı modumuza bakacağız arkadaşlar. G T I bir altı, e, on altı valve turbolu motorla beraber gelen bu araba iki yüz beygire yakın güç sağlıyor. Daha doğrusu yüz doksan beş beygir güç sağlıyor. Intercooler'ı vesaire vesaire, P B R tekstürleri. Şu ikisi kaldı bir tek. Bunları da ayarlayacağım. P B R tekstürleri olsun, kalitesi olsun, e, J B M'leri olsun ayrı bir seviyede. Neredeyse bitmeye hazır. Yani birkaç fixleyip Patreon'a koyabilirim ama tabii ki de koymayacağım. Leaklenecek çünkü. Dünyada bir, bir tek mod bu olduğu için ne yazık ki. Şimdi arkadaşlar arabamızın içi dışı böyle. Çok kaliteli. Motor kısmını da göstereceğim. Mesela şöyle ufak bir şok yaşatmadan önce şöyle motor kaputunu bir açalım. Şöyle arkadaşlar bir altı T H P motorumuz var. on altı valve. Hepsi abi özellikle, e, modellendi, yapıldı, edildi. Evet bak, bayağı nadiren çıkan bir bug gene çıktı. Neyse abi sıkıntı yok. Şu anlık o durabilir. Insert basarız. Allah. Şunu bir kapat. Full fonksiyonel Sparco pedallar, el freni ve şöyle. Şimdi abiler ilk şoku veriyorum. Bir arabamızın kontağını bir açalım abi. Şöyle bir sağ sol sinyallerimize bir bakalım abi. Her şeyimiz bir çalışsın. Uzunlarımızı abi yakalım. Şöyle bir göstergemizle ibrelerimiz aydınlansın. Şöyle bir simgelerimiz gelsin. Buna motor ışığı, akü ışığı, her şey dahil. Neyse. Geçtim. Ondan sonra şöyle bir ayak altı aydınlatmalarımızı bir yakalım hocam. Öyle be abi, yavaşça bir marşımıza bir basalım. Şöyle be abi iç aydınlatmalarımıza bakalım. Bir vitesimize bakalım, bir oynayışına, güzelliğine. Aynalarımız full fonksiyonel. Açayım. Komple abi fonksiyonel. Kapatacağım. F P S düşürüyor şu anda. Arkada yayın falan açık. Bir de oyun optimizasyonu biliyorsunuz az çok. Şöyle be abi etrafımıza bakalım. Şu P B R tekstürlere bir bakalım. Şu detaylara bir bakalım.
Efendime söyleyeyim, arabanın içinin yapısına, güzelliğine bakalım. Her şeyin ayrı ayrı modellenmiş olmasına bakalım. Şunun bile açılabilir, kapanabilir olacağına. Bunu yapacağım bu arada, bakalım. Şu arkadaşımız yok bir tek. O da gelecek abi yakın zamanda. Zaten ya, çok önemli değil. Bu mod arkadaşlar kırk sekiz saatte yapıldı ben tarafından. Yavaştan abi şöyle gazlamaya bir çıkalım. Araba arkadaşlar mesh slap değildir. Hiç abi o konulara girmeyelim. Arabamız arkadaşlar böyle mesh slap gibi, böyle obez tofaşlar gibi, kordonsuz tofaşlar gibi böyle kalitesiz bir araç değildir. Arabamız oyun içinde bağımsız bir araçtır. Hiçbir arabayla çakışmaz, hiçbir şeyle çakışmaz. Öyle be. Ondan sonra efendime söyleyeyim, hayvan gibi yol tutar. Yoldan ayrılmaz. E, coil'lidir efendime söyleyeyim, basıktır, sıralı dörttür, turboldur efendim. Vites oranları güzeldir, göstergeleri komple çalışır. Ondan sonra her şeyle ayrıdır efendime söyleyeyim. İçi dışı farklıdır. İçi dışından güzeldir, dışı içinden güzeldir. Ondan sonra ama. Orijinal motoru yüz otuz altı beygirdir. yüz otuz altı beygir, ee, motoru üstüne turbo eklenmiştir. Gene diyorum arabamız stok turbo olur. Ee, bunu böyle yapmamın sebebi intake seçmek istemem abi. Boşuna yok modifiye modifiye. Stage bir, stage iki, stage üç. Yani gerek yok boşuna. Abi arabanın gidişi bile farklı ya. Gerçekten farklı. Yalan yok, farklı yani. Ya oyunun çoğu arabasına çok farklı gidiyoruz. Ve iki yüz altı gidişi var. Tam bir iki yüz altı gidişi var. Şöyle aralara girişi falan aynı bir iki yüz altı. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Arabamız farklıdır. Şöyle abi geceleyin ışığını açtığınız zaman önünü aydınlatır. Böyle bir ışığı vardır. Sisleri çalışır. Stopları full fonksiyoneldir. Sinyalleri full fonksiyoneldir. Ya ben size şöyle söyleyeyim. Ben bu modla modculuğun, eee, şeyini, kitabını yazmış olabilirim. Onu söyleyeyim kesinlikle. Onu kesinlikle söyleyebilirim. Abi arabanın gidişi bile ya iki yüz altı ya. Bu, bu iki yüz altı bak. Şu, şu hareketten anlar abi iki yüz altıcılar. iki yüz altıda böyle yaptım mı toparlar kendini otomatik. Daha doğrusu bunu bu kadar emin söylemem biraz saçma oldu. Şimdi şöyle bir dönelim hocam, U yapalım. Kalkış yapacağım şuradan. Hadi bakalım. bir, iki, üç. beş buçuk saniye falan. beş buçuk altı saniye.
Turbo sesimiz hocam, blow off sesimiz hazır. Hazır dediğim yani arttırıldı tabii ki de. Araba dolu dolu olduğu için. Ya dostlar, şimdi bazı arkadaşlarımız var. Ben bu arkadaşları anlıyorum. Ama denkleriyle oynamayı bilmiyorlar. Ee, kesinlikle ve kesinlikle bilmiyorlar. Yani anlatmaya çalıştığım şey herkesin denk olmadığı değil. Ee, denklerle oynamaktan bahsediyorum. Yani adamın mesela arabası mesela Tofaş yapıyor. Ben de Tofaş yaptım dostlar. Ben de acemiliğimi Tofaş'ta attım. Bu ayrı konu ama. Bir adam düşünün abi, dört aydır Tofaş yapıyor amına koyayım. Arabasında daha dört aydır kordon yok. iki günde yaptığım arabanın modeli var ya. Yani yanlış anlamayın ama yani bu, bu kadar iyi modeli bulamazsınız hiçbir yerde. Yani özellikle çizdiğim yerler bile oldu yani, onu kesinlikle ve kesinlikle söyleyebilirim. Ya gene diyorum arkadaşlar, kalite tesadüf değildir. Bu arada virajda frene bastım. Yani ben eee, şeyden bahsediyorum yani full fonksiyonel göstergeli, efendime söyleyeyim full fonksiyonel iç dış aksamlı, P B R tekstürlü, ondan sonra şeyli bir arabadan bahsediyorum yani. iki yüz altının ruhuna sahip bir araba abi. Bak, arabayı kullanırken bile diyorsunuz ki abi bu araba iki yüz altı ya. Bu araba bir Fransız atı diyorsunuz. Zaten yüz altının ağır versiyonu diyebiliriz iki yüz altıya bir nevi. Baksana abi, bu arabanın gidişi bile çok iyi abi bak. Arabanın ağırlığı bile iki yüz altıyım ben diyor. Ha, bu kadar ince ayarına kadar arkadaşlar ayarladım. Yanlış anlamayın, ben arabaları yürüyen aksamının, bunu modcular iyi bilir, BeamNG'de amatör modcular iyi bilir. Arkadaşlar bazı dostlarımız arabayı aksamı, yani daha doğrusu yürüyen aksamını oynatamadıkları için, J B M'den anlamadıkları için, daha doğrusu JavaScript'ten anlamadıkları için. Hop. Ova. J- JavaScript'ten anlamadıkları için arabayı bükerler. Arkadaşlar komple bir bölü birdir arabam. Ee, hiçbir arabanın yanında büyük ufak gözükmez. Tam bir iki yüz altıdır yani. Ruhu iki yüz altıdır abi arabamın. Uzunuyla kısasıyla H dört merceğiyle, özel xenon yapılmış H dört merceğiyle, al ayak aydınlatmasıyla, ondan sonranıma göstergesiyle. Abi göstergeleri çok güzel oldu bu arabanın. Yani göstergesini gerçekten ee, oba motor niye stop etti dayı? Heh. Niye motor stop ediyor ya?
Heh. Şu arkadaşlar var ya, şunlar. Bunları bana White Alcoa Hasan abim, kralım, reisim verdi. Ona da çok teşekkür ediyorum. Bana tekstür konusunda çok yardımcı oldu. Daha zaten başka bir yerden yardım almadım yani, modelciliği de biliyoruz çok şükür. Yani dostlar hani gidin denginizle kapışın yani. Biz denginiz değiliz. Ben bundan sonra zaten paralı mod da yapmaya başlayacağım. Bu işten bayağı büyük parayı kırmayı düşünüyorum yani şahsi olarak. Baksana abi arabanın gidişe bak, ananı avradını. Şimdi top speed deneyeceğim. Ya daha doğrusu şöyle bir şey yapalım hocam. Bak ön diferansiyel açık ya. Burada abi top speed denemeyelim. Ya işte ben millete ya kardeşim gidin denginizle oynayın. Hani ben ya denginizle oynayını çok fazla söylemem sebebi şu arkadaşlar. BeamNG'nin modding camiası gerçekten çok kötü durumda. Özellikle Türk camiası. Yabancılarda gene iyi, biraz kültür bilme muhabbeti var ama Türklerde gerçekten yok dostlar. Yani eee, birkaç adet arkadaş var, bunlar piyasanın üst seviyelerinde olduklarını düşünüyorlar ama farkında değiller. En alt seviyedeler. Onu söyleyebilirim. Ya ben gene diyorum amına koyayım. Benim arabam böyle şey değil. Böyle abi işte ben P B R istemiyorum abi. Direkt U V map'i üstüne giydireyim. Anladınız mı? Böyle bir araba değil. Komple. Bakın komple diyorum. Komple abi. Üstünden defalarca geçilmiş bir arabadır. Öyle sağa sola para verip de yaptırmadım. Oturdum kendim yaptım. Kimse de kusura bakmasın. Arabanın sahibi de benim. Paylaşım olmayacak dostlar. Hiçbir zaman paylaşım olmayacak. Ben hiçbir arabamı paylaşmayacağım. Bunlar abi özel arabalar. Bunlar bende olması gereken arabalar. Böyle gidişe bak. yüz elli, yüz altmış beş, yüz yetmiş, iki yüz. beş vites zaten, altı yok. yüz seksen sekiz'e girmişiz lan. Çok güzel amına. Neyse abi şöyle Körfez'e gidelim de on bir dakika olmuş. Ben durdurayım abi. Kanala atayım abicim videoyu.
Bu arabayla da video gelecek. Hatta biz R P çekmeyi düşünüyoruz. Daha doğrusu FiveM'e falan girmeyi düşünüyoruz bazı arkadaşlarla. Bilmiyorum, onlara haber verdikten sonra ben de videoyu çeker uploadlarım. Abi arabanın gidişi bile iyi. Ben iki yüz altıyım diyor ya. Ben diyor iki yüz altıyım baba diyor yani, anlatabiliyor muyum? Aslında Cherrier Picnic gibi e, ben bunu lore friendly deyip Cherrier logosu basıp satarım. Cherrier Picnic gibi satar bu. Ama arkadaşlar ben mesela bu mod benim ilkim abi. Ben bunun şimdi bu ne olacak arkadaşlar biliyor musunuz? Leaklenecek abi. Tamam mı? Bu leaklenince abi ne olacak? Anası sikilecek ortalığın. Anası sikilecek ortalığın derken. Şimdi ben buna motor eklerim abi. Bunda hiç sıkıntı yok. Bunlar çok kolay şeyler. Tek kapıda eklerim, çift kapıda eklerim. Çift kapı zaten var iki yüz altı. Ama ne olacak abi? Biliyor musunuz ne olacak? Şu olacak abi. Bir gün Leaked Mods'ta ben de varım. Kapanan yeri tekrar açtılar abi başka bir isimle. Sabah yapalım da öyle kapatayım videoyu ya. İçim daraldı amına koyayım. Bir gün bakacağım. Ah, Cherrier işte pikniğin bir üstünü koyacağım. yüz altıdan büyük olduğu için iki yüz altının sayısı. İşte pikniğin mega piknik. Amına koyayım mesela. Böyle bir isim koymam bu arabaya da. Mega piknik mesela. Ondan sonra ne olacak abi? Oba hadi kolay gelsin. Anlatabiliyor muyum? Gerek yok. Yani şu arkadaşın farları bir kapatalım ya. Heh. Farları parlaktır ona göre. Sisleri de kapat. Ya anlayacağınız e, gerek yok boşa. Arabamız bu arkadaşlar. İşlerimize devam edeceğiz abi yapmaya. Her şeyine kadar abi ince ince ilmek ilmek işledim. Devam da edeceğim abi işlemeye. Hiç e, şeyiniz olmasın. Paylaşım yapacağım modlarım da olacak. İlk modları da yapacağım. Mesela bu mod bir ilkti. Ee, yüz altı şey iki yüz altı tek kapı G T I bir ilkti. İlklere devam edeceğiz abi. Başka başka da modlar yapacağım. Devam edeceğim abi buna. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Ee, bazı arkadaşlar da gene de söyleyeyim. Dengenizle oynayın abi. Bana hiç yaklaşmayın. Hadi darma duman olursunuz. Allah'a emanet, görüşürüz.